Ateş etmeyin.
Ateş etmeyin.
Ateş etmeyin lütfen. Babam teslim olacak.
Damat! Ev sana emanet damat!
Of. Annem içeride. Babam içeride. Bitmiyor. Çekilecek çilemiz bitmiyor yani.
Daha da kötüsü olabilirdi hayatım. Yani ben reis babamın başına bir şey gelecek de gerçekten çok korktum. Kaçak olarak dışarıda durmasındansa yani çünkü ona da bize de her an için tehlikeydi. En azından şimdi hayatta olduğunu biliyoruz.
Hayır öyle de yani bu Vahit denen herif hala daha dışarıda istediği gibi rahat rahat gezsin. Annemle babam içeride. Ben de bunu anlamıyorum yani. Ne biçim adalet bu ya?
Kim?
Tanımıyorum numarayı. Efendim?
Merhaba Zeynep. Nasılsın?
Bir tane çok hazırla.
Onun ben ağzını bul... Dinleniyoruz ha.
Zeynep, orada mısın?
Ne istiyorsun Vahit?
Siz herhalde hayatınızda aksiyon olmadan yaşayamıyorsunuz.
Ne diyorsun sen be?
Kaçmalar, kovalamacalar, rehin almalar. Pes doğrusu. Ben bile bu kadarını beklemiyordum. Siz bayağı manyak çıktınız ya. Bu arada Şevket için çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Sen bunları söylemek için mi aradın Vahit?
Tabii ki hayır. Nezaketen söylüyorum. Yoksa ne Şevket ne de Meryem zerre kadar umurumda değil. Umurumda olan şey sizlersiniz. Kaderinizi etkileyecek olan kararınız. Ee, düşünüp taşındınız mı? Ertan'ı ve şirketi alıp hayatınızdan gidiyor muyum? Kalıp oyuna devam mı ediyorum?
Bu tehdidin artık o kadar boş ki Vahit. Biz Ertan'a her şeyi anlattık, tamam mı? Artık Ertan da biliyor Selim'in doğumundaki ufak katkısını. Bak ufak katkı diyorum farkındaysan. Bunun dışında hiçbir şey yok, tamam mı? O yüzden artık bizi bununla boş boşuna tehdit etme.
Bunun elimdeki tek koz olduğuna inanmanız çok acı.
Kozların umurumuzda değil Vahit. Bunlar hepsi elinde patlayacak. Hala daha öğrenemedin mi bunu?
Zeynep.
Kes sesini. İstediklerini yapacağız. Ama bunu tehditlerinden korktuğumuz için değil Vahit. Daha fazla midemizi bulandırmanı istemediğimiz için yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Girin ya, hayatımızın içine içine girin. Ortak olun her şeye.
Tamam enişte ya. Sormadım, sormadım ben bir şey.
Tamam sorma, bana da bunlarla gelme.
Fatih.
Ne hayatım? Bugün Orhan'ı aldık. Yarın bunun karısı gelecek, iş isteyecek. Ben çözdüm bunları. Böyle parazit gibi hayatımızın içine girmeye çalışıyorlar.
Enişte sen bizden korkuyor musun acaba?
Güldürme lan beni.
Vallahi bence korkuyorsun, korkuyorsun. Biz gireceğiz şirkete, bütün şirketi alacağız falan diye bence korkuyorsun.
Senin kırk fırın ekmek yemen lazım o şirketi elimden alman için.
Tamam ben ben gidiyorum o zaman. İş, iş bulmam lazım.
Git. Durduğun kabahat.
Tamam.
Yarın sabah da gel başla.
Aldın mı Orhan'ı?
Aldın mı Orhan'ı?
Aldım Orhan'ı.
Enişte! Aldım Dur! Dur oğlum be!
Dur bir dakika, dur bakayım, hemen sevinme ya. E ne yapacak bu?
Ne yapacak bu?
Executive Assistant.
Vay.
Executive. O ne?
Çok cahil bu ya.
Çok ama öğrenecek.
Ö- öğrenirim.
Yönetici asistan, yani benim asistanım.
Asistan da olurum, yönetici her türlü olurum.
Yönetici hiçbir türlü olamazsın. Asistan olacaksın.
Hadi bırak şimdi konuşmayı. Git halama söyle. Ütülesin senin takım elbiselerini.
Enişte!
Lan dur, dur be, dur oğlum.
Ben gidiyorum.
Sabah erkenden.
Saat altı, kapıdan al beni.
Zeynep, bir tanem. Bak yine aynı konuya döndün. Yapma aşkım böyle.
Öyle de ne yapayım Fadik yani? Hadi bir şeyle uğraşırken unutuyorum da. Sürekli aklımdalar, yapacak bir şeyim yok.
Haklısın. Ama bak sen üzülürsen o bebişko da üzülecek biliyorsun. Ne olur umudunu kaybetme, tamam mı? Hep pozitif ol.
Haklısın yani, onu bunu yaşatmaya hakkımız yok.
Ya bir şey diyeceğim. Siz sonuçta her şeyi Ertan anlatmadınız mı?
Anlattık maalesef.
Ya niye maalesef? Bu ayrılık oyunu bittiğine göre artık rahatlamanız gerekmiyor mu?
Oğlum ne rahatlaması ya? Bilmiyor musun sanki işte? Görüyorsun. Gün geçmiyor ki yeni bir olay yaşanmasın.
Abi Mete onu demiyor ki.
Yemin ediyorum bu kız senden daha zeki.
Ne diyorsunuz ya?
Adam diyor ki siz Ertan'a her şeyi anlatmadınız mı? Annemden artık korkmanıza gerek yok.
Hmm. Haklılar ha.
Evet de yani böyle iyiydik aslında.
Evet evet böyleyiz bir süre daha. Şimdi karım üzülmesin.
Tamam siz iyisiniz. İyi olmaya devam edin. Ama babamları da düşünün orada. Annemi idare etmek için kırk takla atıyorlar. Artık onları da biraz düşünseniz.
İyi. Doğru söylüyor Fatih.
Ya ben şu an bir yeni bir aksiyona hazır değilim. Önce hafta sonunu karımla çocuğumla geçireceğim sonra.
Bir de asistanınla değil mi enişte?
Kovuldun Orhan.
O ne sevgilim?
Karıma stresini alsın diye bitki çayı yaptım.
Ya canım kocam benim. Ne kadar düşüncelisin.
Biraz demlensin orada da.
Tamam. Sen benim stresimi zaten alıyorsun. Çaya hiç gerek yok ki.
Ne bakıyorsun öyle?
Annemle babam kaç yıl yer ortalama ona bakıyorum.
Kaç yıl dermiş?
Anlamadım ki. Her şey o kadar karışık ki ben. Ama tek bildiğim bir şey var. O da babamın o rehin almaktı falandı filandı. Kaçmaydı, kovalamaydı falan onlarla gerçekten olan her şeyin üzerine bir fındık koyduğu yani. Keşke teslim olsaydı.
Hepsi benim yüzümden. Reis babayı ikna etmek için yanına gitmeseydim.
Hayır Fatih, böyle düşünme. Seninle hiçbir alakası yok durumun. Sen tamamen bizi düşündüğün için yaptın bunu. Babam zaten kendi başını yine belaya sokardı.
Evet, korumak için yaptım zaten de. En korktuğum şey de neydi biliyor musun? Hala daha öyle de gerçi. Yani eğer hapse girersek Ertan, Selim'i...
Fatih yeter artık, lütfen düşünme şunu. Çıkar artık şu Ertan'ı aklından.
Nasıl düşünme, nasıl çıkar ya? Zeynep, adam her şeyi biliyor, saatli bomba gibi.
Hayır değil. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim düşmanımız ne Vahit ne de Ertan değil. Bizim asıl düşmanımız korkularımız.
O ne demek öyle?
Korkuyoruz. Her şeyden korkuyoruz aşkım. Ve korktukça daha da bocalıyoruz. Saçmalıyoruz, yalanlar söylüyoruz. Ama bak, sonunda hiçbir şey düşündüğümüz gibi olmuyor. Ve ben inanıyorum ki her şey yoluna girecek. Annemle babam er ya da geç çıkacak oradan. Her şey düzelecek yani.
Gecenin polyannası belli oldu. İnşallah hayatım haklısındır.
O kadar da Pollyanna değilim tabii. Ya bütün bu olanları Muko öğrenince ne yapacak onu merak etmeden duramıyorum.
Hı.
Çay olmuş mudur?
Yok yok dur biraz daha dursun.
Onu... İyi, teşekkür ederim.
Fatih Bey.
Heh, gel gel.
Siparişiniz.
Kimse görmedi değil mi?
Yani sekreteriniz.
Ha yok yok önemli değil o. Tamam harika. Şimdi... Aa, babamla anlaşma yapmıştım. Artık bir şekercizade değilim. Flash, flash, flash. Bir saniye. Ben bir kartımın limitini kontrol edeyim de. Hah. İyi ki de etmişim. Kart limitim dolmuş çünkü. Şimdi borcumu ödeyip biraz yer açalım. Borcumu ödedim. Yerim açıldı. Hah. Evet. Şimdi tamamdır. Tamam.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler.
Efendim Fatih Bey.
Senin o Fatih Bey diyen dudaklarını yerim. Gel bakayım odaya.
Hayır gelmiyorum.
Patrona hayır isyanı mı çıkarıyorsun?
Şapşal. Bak burası iş yeri. Sen git kendi işine bak, ben de kendi işime bakacağım. Aa. Şşt, senin asistan nerede? Ha? Niye gelmedi hala?
Muhtemelen kovuldu. Çünkü ilk gününe geç kaldı.
Gelir şimdi o. Ha? Bak.
Ay ne yakışıklı olmuş.
Abla, enişte.
Velinle mi geldin lan?
Enişte ne velisi ya? Karım mı benim?
İlk günü ya bugün. Ben getireyim dedim. Bundan sonra eti senin kemiği benim abi.
Aşk olsun hayatım.
Sen işini yap, fazla dolanma tamam mı?
Ne, ne dolanması ya? İş, işimi yapacağım, ne yapacağım?
Zaten çok iş yapabileceğini de düşünmüyorum ama.
Zeynep'ciğim bundan sonra sana emanet. Anladın sen.
Anladım canım, hiç merak etme. Ben onun kaşını gözünü oyarım.
Tamam aslansın. İyi tamam ben gideyim o zaman. Hayatım.
Hayatım.
Canım gel öpeyim.
Oh. Oh.
Bir daha öpeyim.
Oh.
Hadi size kolay gelsin.
Enişte. Ne yapıyoruz?
Fatih Bey.
Fatih Bey, ne yapıyoruz?
Çay getir.
Ne ne? Çaycı yok mu?
Asistanım değil misin?
Asistanım.
Çay getir.
Fatih.
Aşkım.
Ne diyeceğim sana? Bu Orhan'a fazla yüklenme, tamam mı?
Merak etme hayatım. Ben sevdiklerimle uğraşmayı seviyorum. Hatta şimdi sevdiklerimle uğraşmaya geliyorum. Önce çocuğumdan başlayacağım. Ne yapıyormuş benim çocuğum? Nerede benim çocuğum? Ne yapıyor?
Şirkette yapma dedim sana şunu, kaç.
Anne?
Fatih. Bu paçozun senin yanında ne işi var oğlum? Çık dışarı. Çık.
Anne biz Zeynep'le ayrılmadık.
Ne?
Yani sen Ertan'a çocuğun babası olduğunu söyleme diye sana oyun oynadık.
Sen bana yalan mı söyledin? Sürekli bana yalan mı söyledin?
Evet.
Yani şimdi bu kız, bu paçoz hala benim gelinim mi?
Evet. Öyle.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun bana. Yalan bu. Hayal bu. Halüsinasyon bu. Zeynefobiden, hepsi Zeynefobiden biliyorum ben, Zeynefobiden.
Bir şey daha var. Karnında senin torununu taşıyor. Yani bir çocuğumuz daha olacak.
Bir gün öğrenecekti.
Yani.
Çok şükür bunu da atlattık aşkım.
Vallahi atlattık hayatım.
Ay.
Ne oldu?
Fatih Bey'im canım şu an inanılmaz spagetti çekti. Yani böyle yanına da turşu falan olsa ay nasıl yerim ben onu.
Ya ben seni yerim, sen aş mı erdin? O zaman kocan sana hemen bir spagetti yapsın.
Aşkım ellerine sağlık.
Ne?
Efendim?
Merhaba Zeynep.
Ne istiyorsun Ertan?
Oğlumu görmek istiyorum Zeynep. Herhalde bu kadarını çok görmezsin bana ha?
Tamam göreceksin.
Hayatım salça da koyayım mı? Zeynep. Zeynep. Ne oldu?
Ertan aradı.
Selim'i görmek istiyormuş.
Hayır dedin değil mi? Hayır demişsindir yani.
Bu onun hakkı Fatih, biliyorsun.
Hayatım oğlum üzerinde hiçbir hakkı yok onun.
Aşkım bu er ya da geç bir gün olacaktı. Mecburuz. Ben diyorum ki suyuna gidelim. Gösterelim Selim'i. Sonra o, o da hayatımızdan çıkıp gider diye düşünüyorum.
Tamam gidelim gösterelim. Sonra da defolup gitsin o zaman.
Fatih bunu ben tek başıma yapayım. Senin gelip orada kötü olmanı istemiyorum. Gerek yok. Ben gider gelirim.
Tamam Mustafa. Seninle gelsin.
Tamam.
Peki öyle olsun Zeynep.
Onu görmek istedin. Al getirdim, gör işte Ertan. Sakın beni buraya geldiğime pişman etme. Daha da fazlasını isteme, anladın mı? Sonra da rahat bırak bizi.
Bir şey çok merak ediyorum Zeynep. Neden bir çocuğumuz olduğunu bana söylemedin?
Sana çocuğumuz olacağını söyledim Ertan. Ama sen istemedin, hatırlatırım.
Ama onun doğduğunu söylemedin.
Eğer bana bu çocuğun doğduğunu söyleseydin her şey çok daha farklı olabilirdi. O zaman seni bırakmazdım. Üçümüz bir aile kurabilirdik.
Ertan, ikimiz hiçbir zaman biz olmadık ki üçümüz bir aile olabilelim. Şunu bir anlasan, biz hiçbir zaman hiçbir şey olamadık seninle.
Zeynep, bunu bilmeye hakkım vardı ya. Nasıl söylemezsin bana bunu?
Ertan bak, gerçekten bu saatten sonra söyleyeceğin hiçbir şeyin bir anlamı yok benim için, tamam mı? Onu görmek istedin. Ben de insanlık yaptım, getirdim onu. İşte tamam, gördün. Beni pişman etme buraya geldiğime.
Onu bir kere öpebilir miyim?
Anlatmadım düşlerimi, kimse bilmez.
Öpebilirsin.
Söyleyemedim sözlerimi, dinlemezler. Gerçek sandığım aşklardan, benim olmayan hayattan,
Oğlum.
yorulmuşken kaçmaktan, düşünmekten, savaşmaktan. Hadi gel bana gel, ne olur gel. Gel, açılsın artık perde, sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.